Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Roblox oynayacağız. Hadi başlayalım arkadaşlar. Ben Roblox'ta o kadar iyi değilim. Hani seviyorum. Şimdi bir parkurla başlayalım bu Roblox ilk videosu olduğu için. Ben yok son falan oynuyordum. Şimdi şöyle gidelim. Bir dakika. Yine oyunda bir şeyler falan oluyor da neyse. Git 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 git. Evet, hemen başlayalım. Bunların aralarında boşluk var değil mi? Hop. Ben öylesine oynuyorum arkadaşlar şu anda. Hop. Gördünüz mü nasıl atladığımı? Bir dakika ya, benim şu karakter bir düzelsin arkadaşlar. Ben böyleyim de düzelsin karakter. Düzelmezse de yapacak bir şeyimiz yok. E, bu sefer bari düzel. Hop. Hop. Evet. Baba pro. Şaka şaka. Ben bunu oynuyorum arkadaşlar. Yani ben bu oyunu seviyorum. Ah be, bir şey denedim de olmadı orada. Bek bir dakika. O ya bir şey deniyordum. Şuradan bir şey deneyeceğim. Hop. Aa, buradan geçilebiliyormuş lan. Bak ya. Arkadaşlar videoda diye heyecan yaptım galiba. Evet arkadaşlar. Ya Allah'ım. Evet, ben burada takıldım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bu arada Son of the Forest çıktı. Ne düşünüyorsunuz? Çekmemi istediğiniz videolar varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Burayı nasıl yapacağız? Ha, tamam. Allah kahretmesin ya. Bunun biraz arkadaşlar mobil olduğu için biraz zor kontrolleri. Ben daha çok bilgisayarda oynuyorum. O yüzden şimdi mobilden oynadığım için böyle noobluk yapıyorum. Yoksa çok noobluk yapacağım aklımda değil. Tamam neyse arkadaşlar, çıkalım bu oyundan ya. Üf, istemedim oyunu. Evet, başka oyunlar da var. E, gördüğünüz üzere. Zaten biliyorsunuz oyunları. Şimdi biz hangisini yapsak acaba? Acaba acaba acaba. Aa bak, şu olabilir. Bir dahaki videoda arkadaşlar Building a Bot for oynayalım arkadaşlar. Bu videoda da bakalım. Sonraki arkadaşlar videolarda farklı farklı oyunlar gelebilir. Şimdi biz o zaman şunu oynayalım ya. Ne yapalım?
Var şöyle küçük bir oyun oynayalım. Şunu. Yok ya, bu da kötüymüş. Hiç sevmedim. Şunu şunu. Şunu yapalım. Evet. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videosu attım. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Ha, başlangıç noktası. Ha, ben sonunda düzeldi şu şey. <laughs> Arkadaşlar ben burayı basit geçerim de. Şimdi şu... Bakın gördüğünüz üzere arkadaşlar basit geçiliyor aslında. Sadece mobil olduğu için. Evet, böyle oyun takılı kaldı galiba. Tamam. Oha. Ben şöyle geçmeyi seviyorum arkadaşlar hani. Biraz daha böyle güzel olsun diye. Zor. Aa, Allah kahretmesin ya. Anlamıyorum ki niye böyle oluyor. Şöyle zıplasam. Aa, biraz önüne zıplıyorum. Evet, bu videoda arkadaşlar böyle bir acemilik oldu. Çünkü dediğim gibi uzun süredir mobilden oynamıyorum. Daha çok bilgisayardan oynuyorum. O yüzden <laughs> bug'ını buldum bu arada galiba. Evet arkadaşlar, bu oyunumuz da böyleydi. Bu en sevdiğim bölüm bu. Böyle böyle çık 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 çık. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Ben bu oyunları bitirmiştim arkadaşlar da bilgisayarda biraz basitti. Burada bayağı bir zor olmuş. Çünkü hem böyle bilgisayarda daha basit. Bu arada arkadaşlar ben video attım. Aa, Allah kahretmesin ya. Biliyordum aslında bunların hangi renkte olduğunu da. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Böyle kaldık. Burada kalacağız galiba. Evet arkadaşlar, bu oyundan da çıkalım. Evet, bu oyundan da çıktık. Birazcık da arkadaşlar böyle güzel bir oyun bulmaya çalışıyorum. Bakın şunu ben çok oynuyordum. Şunu ben çok oynuyordum bazenleri. Yani en sevdiğim oyunlardan bir tanesi de buydu. Tonkman Simulator. Evet. Brawl Stars videosu geldi arkadaşlar. Maalesef. Şey yani şey yapmışım yanlışlıkla. Koş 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 koş. Evet bence arkadaşlar. Tü, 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 Tut, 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 tut lan. Lan tutsana çocuğu. Çocuk. Ya ne oluyor anlamıyorum ki ya. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben bilgisayardan oynadığım için. Bu arada inşallah seviyorsunuzdur.